Helal olsun.
Dünyaya ait hak ve hukukunuzu helal eder misiniz?
Helal olsun.
Onun hakkı da sizlere helal olur inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî qîle fî şe'nih inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihi illezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn.
Amin.
O Halikul eşbah ve kabidul ervah olan Cenab-ı Hayy la yemut cümlemize medet ve inayet eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı velasında ahsenı kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı mağfurul muhtac ila rahmete gafurur rahim olan merhum Celal amcanın ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrini rabletün min riyadil cennet, hufretin min huferanin niran olmaktan masum ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Münkereynin men rabbike sualine cevabını tesir eyle ya Rabbi. Kabrinden kalkıp da Burak üzerinde arşayı mahşere vardığında Peygamberimizin Livaut Hamd adlı sancağı altında cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Allahümme salli ve sellim ala eşrefi nuri cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.